Merhaba değerli komisyon üyeleri, ben Trafik Adam. Şimdi size motorlu taşıt sürücüleri kursu direksiyon eğitimi dersi sınavı sürecinde dikkat edilecek hususlarla ilgili bilgiler vereceğim. Sınavda görevli tüm personel toplantı başlamadan önce imzalarını atar, sınav sürecini kontrol edecek ve denetleyecekler haricindekiler yapılacak toplantıya katılır. Sınav Yürütme Komisyonu, sınav günü yapılan toplantıda güzergahın rotasını kura çekerek belirler. Size teslim edilen tablete MEBBİS şifrelerinize giriş yapınız ve sınav yapacağınız kursiyerlerin bilgilerini görüntüleyiniz. Sınav sürecini kontrol edecek ve denetleyecekler tarafından elektronik ortamda veya fiziki olarak düzenlenen ekranda gördüğünüz ek on iki belgesini ve usta öğreticinin kimliğini kontrol ediniz. Komisyon numaralarını sınav aracının ön ve arka kısmına dışarıdan kolaylıkla görünecek şekilde yerleştiriniz. Şimdi randevu saati geldiyse adayı çağırabilirsiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Sınavda başarılar diliyorum. Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızı ve sınav giriş belgenizi görebilir miyim?
Değerli Komisyon Başkanı, adayın Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı, sınav giriş belgesi ve direksiyon sınavı takip formundaki fotoğrafını karşılaştırınız. Adayın tablette vesikalık olacak şekilde fotoğrafını çekiniz ve tablette yüklü olan fotoğraflarla karşılaştırınız. Daha sonra Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu'ndan alınmış K belgesini kontrol ederek imzalayınız. K belgesinin adayın geçici ehliyeti olduğunu ve bu belgenin geçerlilik süresinin düzenlendiği tarihten itibaren altı ay olduğunu unutmayınız. Artık sınavı başlatabilirsiniz.
Sınavınız kırk dakikadır. İlk beş dakikalık bölümde araç bilgisiyle ilgili sorular soracağız. Bu sorulardan beş tanesini yanlış cevaplandırdığınız takdirde sınavınızı sonlandıracağız. Sınavınızın devam etmesi halinde ise sonraki otuz beş dakika güzergahta yer alan uygulamalarla akan trafikteki sürüş becerinizi değerlendireceğiz. Şimdi lütfen aracın kaputunu açın ve akünün yerini gösterin.
Bu bölümde sorulması gereken diğer tüm soruları kursiyere sorar.
Tebrikler, sınavın birinci bölümünü başarıyla tamamladınız. Şimdi ise güzergahta yer alan uygulamalarla akan trafikteki sürüş becerinizi değerlendireceğiz.
Aday kırmızı ve sarı renkle belirtilen maddeler üzerinden değerlendirilecektir. Kırmızı renkli maddelerden bir veya sarı renkli maddelerden iki hata yapan adayın sınavını sonlandırarak araçtan inmesini sağlayınız. Direksiyon usta öğreticisine aracı ve adayı sınav başlama noktasına geri götürmesini söyleyiniz. Aday koltuğunu ve aynalarını ayarlamalı, emniyet kemerini takmalı, vitesi boşa alarak aracı çalıştırmalıdır. Sınav başlamadan önce komisyon başkanı yedek aynaları kendine göre ayarlamalıdır. Çıkış yapmadan önce sinyal vermeli, trafiği kontrol etmeli, yoldan geçenlere geçiş kolaylığı sağlayarak trafiği tehlikeye düşürmeden çıkış yapmalı ve aracı yolun doğru bölümüne konumlandırmalıdır. Geri park etme, geri giderken sağa L dönüş, yirmi beş metre geri düz gitme, dar alanda dönüş ve diğer sınav uygulama alanlarının bir arada oluşturulması esastır. Bunun mümkün olmaması halinde ise bu alanlar güzergah üzerinde birbirine yakın mesafede düzenlenebilir. Geri park etme alanında komisyon üyesi gözlem yapmak üzere usta öğretici de belirlenen yerde beklemek üzere araçtan iner ve müdahalede bulunmadan bekler. Aday park yerine geri geri tek hamlede gidebilmeli ve içeride en fazla iki hamle yaparak aracı kaldırımdan en çok elli santimetre uzağa park edebilmelidir. Kursiyerin tek hamlede içeri girememesi ve diğer hamle haklarını kullanmamış olması şartıyla içeri girme işleminde ikinci hakkımı kullanmak istiyorum demesi durumunda tekrar aracı park etme işlemine başladığı noktaya getirerek ikinci hakkını kullanabilir.
Ben içeri girme işleminde ikinci hakkımı kullanmak istiyorum.
Kursiyerin park işlemini tamamladım demesinden sonra komisyon değerlendirmesini yapar.
Geri park işlemimi tamamladım.
Kaldırıma ya da konilere çarpması, elli santimetreden uzağa park etmesi ve tekerlerin çizginin dışına çıkması halinde aday başarısız olur. Aday park alanından çıkarken birden çok hamle yapabilir.
Bu alanda aday belirlenen yerde geri gidebilmeli ve dönerek L manevra yapabilmelidir. Aday geri giderken konilere ya da kaldırımlara çarpmamalıdır. Kursiyerin L dönüş işlemini tamamladım demesinden sonra komisyon değerlendirmesini yapar.
Dönüş işlemini tamamladım.
L park alanında tek seferde çıkma şartı aranmaz. Aday yirmi beş metre geri giderken aracı şerit çizgileri içerisinde gezdirmemelidir. Aracı çizgilerin dışına çıkarmadan arkadaki trafiği kontrol ederek güvenli bir şekilde geri gidebilmelidir. Uygulama alanının sağından giriş yaparak sola dönmek üzere hamlesini gerçekleştirir, geriye doğru ikinci hamlesini yapar ve üçüncü hamlesinde dönüşü tamamlayarak kaldırım, koni veya çizgilere dokunmadan alandan çıkar. Yol boyunca trafik işaret ve kurallarına uymalıdır. Aracı sağa sola savurmadan ve şerit çizgisini takip ederek direksiyon hakimiyetini sağlamalı ve takip mesafesini korumalıdır. Şerit değiştirmeden önce mutlaka sinyal vermeli, aynayla yan ve arka trafiği kontrol ederek şerit değiştirmelidir. Olası tehlikeleri algılamalı, refleksleriyle tehlikeyi bertaraf edebilmelidir. Kursiyer, geçme ve geçilme kurallarına uyar. Sağa ve sola dönüşlerden önce mutlaka sinyal vermeli, aynalarını kontrol etmeli, omuz üstü bakışla kör nokta kontrolü yapmalıdır. Kavşaklara yaklaşırken yavaşlamalı, karşıdan ve yandan gelen araçları kontrol etmeli, geçiş hakkı olan araçlara yol vermelidir. Yol için belirlenen asgari ve azami hız sınırını dikkate almalıdır. Gerektiği kadar hızlanabilmeli ve vitesleri kullanabilmelidir.
Yaya ve okul geçitlerinden geçen ya da geçmek üzere olan yayalara yol vermeli. Unutmayınız, önce yaya, önce hayat. Geçiş üstünlüğüne sahip olan araçlarla karşılaşması durumunda geçişlerine izin vermelidir. Adaydan eğimli yol alanına gelindiğinde alanın sonunda bulunan koniye yaklaşarak durması istenir. Adayın eğimli yolda kalkış alanına yaklaşırken sinyal vermesi gerekir. Harekete geçerken aracı stop ettirmemeli ve elli santimetreden daha fazla geri kaydırmamalıdır. Aracı harekete geçirmeden önce sola sinyal vererek arkadaki trafiği kontrol etmelidir. Güzergahın uygun bir yerinde otuz kilometre hızla giderken komisyon başkanı tarafından iç ve dış dikiz aynalarıyla trafik kontrolü yapıldıktan sonra verilecek komutla kursiyerden ani fren yapması istenir. Sınav başlama noktasında tamamlanır. Sınavı tamamlanan aday durmadan önce sağa sinyal vermeli, sağ şeritte kaldırıma uygun mesafeye yaklaşarak durmalıdır. Aracı terk etmeden önce el frenini çekmeli, motoru stop ettirdikten sonra aynalarla trafiği kontrol ederek araçtan inmelidir. Sınav tamamlandıktan sonra kursiyerin sınav sonucunu tabletle internet bulunan bir ortamda merkeze gönderiniz. Bu sonuçları değerlendirdiğiniz her adaydan sonra gönderebileceğiniz gibi sınav bitiminde toplu olarak da gönderebilirsiniz. Tüm sonuçların tablet üzerinden gönderildiğine emin olmadan görev yerinizi terk etmeyiniz.